Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok uzun süredir beklediğim Nintendo Switch Lite'ın kutu açılımını yapacağız.
Beraber kutu alabilirim.
Ve ayrıca yanımda kuzenim ve kardeşim var ve şunu da hatırlatmak isterim. Nintendo Switch Lite'ı kendi biriktirdiği paralarla açacağım. Acaba nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Böyle bir kutusu var. Tabii ben mavi rengi seçtim. Başka renkleri de var, sarı marı falan yazıyor. Biliyorsunuz ki Nintendo Japonya'nın bir markası. Evet arkadaşlar, açalım yavaştan. Böyle bir şeyin içinde geliyor. Böyle iki katmanlı. Kutusunu koyalım. Bu konsolumuz. Altında da şarj kablomuz ve bir tane kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Ona şimdi çok gerek yok. Evet, bu arkadaşlar şarj kablosu. Şarj kablosunda şöyle bir eksik var. Nintendo Switch Lite'ın şarj kablosu iki parçadan oluşuyor. Bakın, şu ucunu prize takamıyorsunuz. Prize girmiyor. Arkadaşlar, bunun nedeni de Japonya ve Türkiye arasındaki prizin, prizlerin şekli. Japonya'daki prizlere böyle takabilirsiniz ama Türkiye'de olduğumuz için bir aparatla geliyor. Aparatı da bu. Sonra aparatını takıyorsunuz, sonra şarja koyuyorsunuz. Ve burada da orijinal olduğunu gösteren şarj kablosunun ucunda bir simge var. Nintendo'nun sim-, kendi simgesi. Tamam. Şunu da bir kenara koyalım. Ve arkadaşlar elimize konsolu aldık. Şimdi daha rahat bir yere geçip konsolumuzu size anlatacağız. Arkadaşlar şimdi güzel bir ışık alan bir yere geçtik. Şimdi size konsolumuzu tanıtacağız.
Nintendo Switch yani arkadaşlar.
Arkadaşlar arkasında bir adet simge bulunuyor.
Evet.
Bunlar tuşları. Normal Nintendo Switch'te R tuşu burada oluyor. Ama bu Nintendo Switch'ten biraz daha küçük olduğu için böyle tasarlanmış.
Bolca basın.
Arkadaşlar başta dedim mi hatırlamıyorum ama benim konsolum Nintendo Switch Lite. Ama Nintendo Switch Lite ile Nintendo Switch'in arasındaki en büyük fark Nintendo Switch Lite'ı televizyona bağlayacak bir işlemci bulunmuyor. Yani evet Eren, Nintendo Switch Lite ile öbür konsollar arasındaki bir farkı söyler misin?
Aslında benim e, bu tarz oyunlara e, çok e, ilişkim yok ama Nintendo Switch Lite'ı çok beğendim öbür oyunlara göre. E, aslında kızlar e, bu oyunlardan çok hoşlanmaz ama e, Nintendo Switch Lite bence daha güzel ve çantana koyup her yerde taşınılabilir.
Peki o içindeki oyunlardan biraz bahseder misin? Kontrolleri falan zor, eğlenceli mi? Switch O L E D arasındaki bir, bir sürü fark var. Ben gerçi Nintendo Switch O L E D'ı çok bilmiyorum ama Nintendo Switch'in mesela kumandaları çıkabiliyor. Bununkiler çıkmıyor. Onunla, onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çıkarsa kaybolur ve bir daha bulama, bulamayız çünkü çok küçük bir parçaları var. Ee, o yüzden bence çıkmaması daha iyi.
Peki buna ekstra olarak Joy-Con'lar alınıyor. Yani şu yandaki kumandalardan alınıyor. Peki onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar güzel, rahat.
Çevirmekte falan zorlanıyor musun?
Hayır, zaten dokundum mu çevriliyor. Yani bir zorluk yok.
Siz kız olarak video oyunlarında biraz uzaksınız. Nintendo Switch hakkında ne düşünüyorsun?
E, Nintendo Switch'in aslında e, hemen açıp oynanacak bir özelliği var. Mesela kablosu falan yok. Hemen oyun oyunlara basıp oynayabiliyorsun.
Peki e, kontrolleri zor bu bir kıza göre.
Hayır, kontrolleri aslında bir bebek bile olsa yani oynatabilecek bir hal. Kullanımı ve çok kolay ve çok kullanışlı olduğu için yani elinden kayıp düşmesi yok. Çünkü yapılışı biraz sert bir malzemeyle yapmışlar. O yüzden hiç yani bir gariplik yok. Yani böyle yaptım mı bile düşmüyor. Bazı telefonlar düşer.
Nintendo Switch kızlara göre bir sürü oyun yapıyor ve bir sürü fitness oyunları falan var. Ayrıca yetişkinlere göre de oyunlar var. Mesela yemek yapma oyunu falan. Ayrıca sen bir kız olarak Nintendo Switch'teki kız oyunları da bakarak öbür konsollardaki karşılaştırırsan hangisi daha iyi?
Bence Nintendo Switch'inki daha iyi çünkü yemek pişirme var ve hiç zorluk yok. Mesela telefondaki bazı yemek pişirme oyunlarında süreli oluyor, yapalım yapılmıyor. Sonra bakıp siliyorsun hemen ama burada öyle bir şey yok. Süresiz de. İstersen süreli yapabiliyorsun, istersen yapamıyorsun. Veya oyunu kolaylıkla silebiliyorsun.
Nintendo Switch arkadaşlar e, bayağı uzun yıllardır oyun konsolu firmalarından biri olduğu için e, mobil oyunlardan bir sürü farkı var. Mesela grafikleri falan çok daha iyi. Ayrıca arkadaşlar bu adamlar işlerini biliyor. Oyunda sürdükleri kaliteli oyunlar çok güzel ve kaliteli oluyor. Ayrıca Nintendo şirketinde çalışan insanların hayal güçleri çok fazla. Arkadaşlar Nintendo Switch'in içinde üç, üç D oyunlar olduğu gibi iki D oyunlar da var. Ama insanlar grafiklere bak bakıyor ama yani oyunun hikayesinden kendini alamıyor. Mesela buna bir örnek verebilirim. Mesela Super Paper Mario var.
Karakterleri de hepsi iki D. Yani ama hikayesi ve oynanışıyla yani insanlar oynamaktan kendini alamıyor. Yani Nintendo Switch'ler hakkında ve öbür konsollar hakkında çok konuştuk. Artık biraz konsolumuzu incelemeye bakalım. Konsolum, konsolumuzun böyle bir yapısı var. Şuradan e, oyun kartları var. Buraya o oyun kartlarını sokup oyunu oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu kart girişleri bildiğiniz S D kart girişleri değil. Bu, bu kart girişleri Nintendo Switch özel tasarlanmış bir kart girişi. Yani buradan klasik oyunları oynayabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar şurada çok ses yapıyorsanız ve birilerini rahatsız ediyorsanız diye bir tane e, kulaklık girişi var. Sonra arkadaşlar şurada açma düğmesi, ses düğmeleri. Sonra arkadaşlar şununla ekran görüntüsü alabiliyorsunuz oynadığınız oyunlarda. İçerisinde albüm diye bir yer var. Artık açalım konsolumuzu. Yani şurada da açalım. Arkadaşlar açtığınızda böyle bir ekran geliyor. Şimdi arkadaşlar e, A'ya tıklayarak açalım. Arkadaşlar A'ya tıkladığım yerde içeride yüklemiş olduğum oyunların listesini görüyoruz. Burada oyunların yeri var. Ve arkadaşlar şurada ayarlar var gördüğünüz gibi. Ayarlardan ve oyunu sevmediyseniz, silmek istiyorsanız Data Management'a geliyorsunuz. Sonra buradan Software'a gelip buradan istediğiniz oyunu silebiliyorsunuz. Arkadaşlar Nintendo Switch'in boyu yirmi santim, eni ise dokuz santim. Ve arkadaşlar kullanıldığı plastik de çok güzel. Telefon gibi plastiğinden dolayı elinizden böyle kaymıyor. Konsolun yapısı çok güzel. Elinizi hem terletmiyor hem de güzel bir dizayn edilmiş. Ayrıca çok hiç de elinizden kaymıyor. Yani şöyle yap. Arkadaşlar Nintendo Switch'in e, normalde pil ömrü altı buçuk saate kadar dayanıyor. Fakat düzenli bir şekilde oyun oynuyorsanız bu süre iki buçuk saate kadar düşüyor. Arkadaşlar şimdi size oyun yüklemeyi göstereceğim. Şuradan açalım Switch'imizi. Sonra Evet arkadaşlar, sonra şurada eShop diye, Nintendo eShop diye bir yer var. Oraya giriyoruz. Sonra kendi hesabınıza tıklayıp Nintendo eShop'un açılmasını bekliyoruz. Ama arkadaşlar, Nintendo eShop Türkiye'deki kullanıcıları algılamıyor. O yüzden Türkiye'deki kullanıcıları algılamadığı için size Nintendo eShop'un nasıl açıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, Nintendo eShop'unuzu açtıktan sonra şuradan istediğiniz oyunun adını yazacaksınız. Mesela ben YouTube'u indireceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdım. Şimdi buradan YouTube'a giriyorum. Tabii YouTube bedava. Sonra arkadaşlar şuradan Redowland. Şimdi arkadaşlar bakın şurada iniyor olarak gözükecek. Arkadaşlar, YouTube gibi siteleri bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz ama arkadaşlar Play Store'daki uygulamaları indiremiyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi sizin için bir tane oyuna gireceğim ki kontrolleri biraz anlayın. E, o aynı zamanda oyuna girerken de hesap soruyor. Arkadaşlar, ben mesela Super Kirby Clash diye bir oyuna girdim. Ayrıca bu oyun da bedava bir oyun. Şu anda oyunumuz açılıyor. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Bakın şu, yürüyoruz, gördünüz mü? Bunlarla da yürüyemiyoruz ama şurada. Sonra arkadaşlar sol taraftaki sizin karakterinizi yürütüyor. Sağ taraftaki ise kafanızı çeviriyor. Nereye baktığınızı falan gösteriyor. Sonra sonra arkadaşlar mesela bir tane şeye hemen gireyim. Mesela şimdi daha kolay anlayacaksınız nasıl oynandığını. Arkadaşlar mesela çoğu oyunda B ile veya A ile zıplanıyor. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sol taraftakiyle yürüyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyun da iki boyutlu. Hani o kadar fazla üç D oyun var ama yine de böyle iki D oyunlar oynaması da çok zevkli. Arkadaşlar sizde sesten bahsetmedim. Şimdi başka bir şeye girip, girip size konsolumuzun sesini göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda sesi hiç yok. Şimdi Arkadaşlar Nintendo'nun resmi web sitesine giriyoruz. Burada oyunların başlığına tıklıyoruz ve e-shop'a giriyoruz. Arkadaşlar e, profilimiz gözüküyor. Yani Nintendo profilimiz. Tabi giriş yapmanız gerekiyor başta. Sonra arkadaşlar bir aşağıya inelim. Arkadaşlar aşağıya inince oyunlar görünüyor. Ayrıca arkadaşlar buraya ücretsiz oyunlar için free yazarsak bedava oyunlar çıkacak.
Bedava.
Mesela benim yüklediğim oyunlar falan çıkabilir. Mesela e, Pokemon çıkabilir, Kirby çıkabilir. Mesela bir tane Mario'nun kart oyuncağı vardı. Ayrıca burada bir sürü bedava oyun var.
Bir sürü şey.
Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de e-shop açılmıyor ve bunun için size şimdi ne yapmanız gerektiğini göstereceğiz. Arkadaşlar buradan kendi hesabınıza geliyorsunuz. Sonra buradan Account Settings'e geliyorsunuz. Kullanıcı ayarlarınız gözükecek.
Sonra arkadaşlar
Nintendo Switch eShop Türkiye'deki kullanıcılara eShop'a girmesine izin vermiyor. Sonra arkadaşlar şuradan Edit'e tıklayacaksınız. Arkadaşlar benim ülkem e, normalde Türkiye'ydi ama ben onu Norveç yaptım. O yüzden buradan Edit'e gelip ülkenizi Türkiye'den Norveç yapmalısınız. Ben daha önce Norveç yapmıştım. Sonra alta kaydırıp buradan Save and Change diyeceğim. Sonra arkadaşlar Nintendo Switch'inize değiştiğine dair bir adet uyarı gelecek ve oradan evet diyeceksiniz.
diyeceksiniz.
Böylece ülkenizi değiştirmiş olacaksınız. Daha sonra da e-shop'a girip rahatlıkla oyun yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizinle Nintendo Switch Lite'ın kullanımı hakkında bir sürü bilgi verdik Beren'le birlikte. Şu, e, umarım beğenirsiniz videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Fikirleriniz ve yapamadıklarınız varsa yorumlara söyleyin, biz cevap vereceğiz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, görüşürüz.